Obezite bilindiği gibi vücutta aşırı miktarda yağ depolanmasıdır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre tanımlanmış bu obezite durumunu vücut kitle indeksi dediğimiz basit bir formülle beraber hesaplayarak kişilerin alacağı tedaviyi organize ediyoruz. Obezite cerrahisinde biz obezite cerrahları kişilerin vücut kitle indeksini hesapladıktan sonra uygun hastalarda bazı uygun yöntemleri belirleyerek onların obezite ile mücadelesinde başarılı sonuçlar almalarını sağlıyoruz. Obezite cerrahisinde bugüne kadar kullanılan yöntemler temelde iki başlıkta tanımlanabilir. Bir tanesi hacmin kısıtlanmasını sağlayan yöntemler, bir diğeri ise hem hacmi kısıtlama hem de aynı zamanda emilimin azaltılmasını sağlayan yöntemler olarak sınıflandırılabilir. Hacmi kısıtlayan yöntemlerde geçmişte çok sık kullanılan fakat son yıllarda terk edilmiş mide bandı, gastrik bant ya da halk arasındaki adıyla mide kelepçesi vardı. Fakat son yıllarda bazı sebeplerden ötürü bu terk edildi. Günümüzde sıklıkla kullanılan ve tüm dünyada yaygın olarak değerlendirilen sleeve gastrektomi, yani halk arasındaki adıyla tüp mide ameliyatı ise birinci sırada yer almakta. Sleeve gastrektomi ameliyatından sonra ise bazı özellikli vakalarda yine bypasslar, yani mide ile bağırsaklar arasında yeni bir takım yolakların oluşturulmasını sağlayan cerrahi türü de günümüzde sıklıkla uygulanan obezite cerrahisi yöntemlerinden bir tanesi.